Bu film, Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından ulusal meslek standartları çerçevesinde turizm sektöründe hizmet veren konaklama ve yeme içme işletmelerinin ön büro bölümünde çalışan personelin mesleki bilgi ve becerilerinin geliştirilmesi ve hizmet kalitesinin artırılmasına katkı sağlanması amacıyla hazırlanmıştır.
İmaj sadece görüntünüz değildir, kim olduğunuzdur. Siz nasıl tanınmak istiyorsanız imajınızla çevrenize onu yansıtırsınız. Konaklama işletmelerinde ön büro, işletmenin imajıdır. Lobiye, giriş çıkışlara, asansör ve merdivene hakim olmasıyla konuklarla iletişim sürecini canlı tutar. Hesap ve kayıtların tutulduğu, danışmanlık hizmetinin verildiği, rezervasyon işlemlerinin yapıldığı, şikayet ve önerilerin takip edildiği ön büro, konaklama hizmeti alanların aklında şüphesiz ki iyi bir izlenim bırakmalıdır. Memnun ayrılan her konuk yeni bir konuk demektir. Gelin şimdi ön büroya daha yakından bakalım. Ön büro elemanı olarak konuklarla birebir iletişim halindeyiz. Konuklarımızı ilk karşıladığımız ve işletmeyi tanıttığımız birim olması nedeniyle ön büro elemanı olarak görünümümüz ve bakımımıza ayrı bir önem vermeliyiz. Kişisel bakım ve temizliğimizde hiçbir detayı atlamamalıyız. Bakımlı el ve tırnaklar, düzenli fırçalanan dişler, temiz saçlar, ütülü ve lekesiz giysiler, dozunda sıkılmış hafif kokulu parfümler, hijyen ve bakımımızla ilgili temel kurallardır. İsim ve armaları kıyafetimizin sol göğüs kısmına takmalıyız. Alyans, saat dışında mücevher takmamaya özen göstermeli, aşırı makyajdan kaçınmalıyız. Boyalı ve temiz ayakkabılarsa görünümümüzü tamamlayan bir diğer detay. Ayrıca her ihtimali göz önünde bulundurarak dolabımızda mutlaka yedek giysi veya üniforma bulundurmalıyız. Kültür ve Turizm Bakanlığı, ulusal ve uluslararası meslek standartlarını temel alarak, teknik ve mesleki standartlarda ulusal yeterliliklerin esaslarını belirlemek, sertifikalandırılmaya ilişkin faaliyetlere katkıda bulunmak üzere, Mesleki Yeterlilik Kurumu ile yapılan protokol kapsamında, turizm sektörüyle yapılan işbirliği sonucu, turizm, konaklama ve yiyecek içecek hizmetleri ulusal meslek standartlarını hazırlamıştır. Ön büronun kendi içerisinde ünvan, görev ve hiyerarşik farklılıkları vardır. Öncelikle bu bölümde çalışanların görev tanımlarına bir göz atalım. 5. seviye Ön büro yöneticisi. Ön büro, müdür yardımcısı veya ön büro şefi olarak da adlandırılır.
Dördüncü seviye, ön büro görevlisi, resepsiyonist olarak da adlandırılır. Üçüncü seviye, otel rezervasyon görevlisi. Üçüncü seviye, otel telefon operatörü, santral görevlisi olarak da adlandırılır. İkinci seviye kapı görevlisi, doorman olarak da adlandırılır. İkinci seviye bagaj görevlisi, bellboy olarak da adlandırılır. Ön büro, pek çok personeliyle etkin hizmet vermek zorundadır. Ön büro müdürü, konaklama işletmelerinin ön büro bölümünde sunulan hizmetlerin eksiksiz ve zamanında verilmesinden sorumludur. İmza yetkisi bulunan ön büro müdürü, personelin çalışmalarını yönlendirmenin yanı sıra verimlilik raporlarını, otelin bir yıllık tahmin ve ticari planını hazırlamakla da yükümlüdür. Ön büro yöneticisi, konaklama işletmelerinde ön büro alanındaki hizmetlerin, rezervasyon, kapı, bagaj hizmetleri ve otel santral hizmetlerinin planlamasını ve koordinasyonunu yapma, oda işlemlerini organize etme, verdiği görevler ve sorumluluklar doğrultusunda astlarını denetleyip yönlendirerek hizmetlerin işletme standartlarına uygun sunulmasını sağlama ve konuk istek ve şikayetlerine çözümler bulma bilgi ve becerisine sahip kişidir. Konaklama işletmelerinde günlük oda işlemlerini ve giriş çıkış işlemlerini ise ön büro görevlisi yapar. Görevli arkadaşları olmadığı zamanlarda rezervasyonları alır, santral hizmetlerini yerine getirir, günlük kasa ve gece raporlama işlemlerini yapar, otel içi ve dışına dair faaliyetlerle ilgili konukları bilgilendirir, tabii konuk istek ve şikayetleriyle de ilgilenmek durumundadır. Otel rezervasyon görevlisi, konaklama işletmelerinde rezervasyon ve kayıt işlemlerini yapma, konuğa otel içi faaliyetler ve hizmetler hakkında bilgi verme işlemlerini yürütme bilgi ve becerisine sahip kişidir. Daha işletmeye gelmeden konukların muhatap olduğu birim rezervasyon birimidir.
Rezervasyon biriminde oda özellikleri ve fiyat konusunda konuk bilgilendirilir. Telefonda rezervasyon işlemleri sırasında ödeme bilgileri, rezervasyonu yaptıran kişinin adı, soyadı ve iletişim bilgileri, oda tipinin özellikleri, rezervasyonu yapan kişinin adı, soyadı, rezervasyon tarihi, geceleme sayısı, konaklamanın türü ve fiyata dahil olan unsurlar mutlaka yazılı olarak belgelendirilmeli ve sisteme girilmelidir. Tüm bu işlemleri ön büro elemanlarıyla koordineli bir şekilde yürüten rezervasyon görevlisi, tabii ki iyi bir iletişim yeteneğine sahip olmalıdır. Rezervasyon işlemlerini dikkatle takip etmeli, bununla ilgili istatistiki raporlar hazırlamalı, yıllık, aylık, haftalık forecastler hazırlayarak ilgili bölümlere dağıtmalıdır. Doorman, konaklama ya da diğer nedenlerle gelen konukları karşılama ve yol gösterme, konukların taksi ihtiyaçlarını giderme, araçlarıyla gelen konukların araç kapısını açma, otel önündeki araç trafiğini düzenleme bilgi ve becerisine sahip kişidir. İyi bir doorman, otel ve çevresiyle ilgili yer yön bilgisine sahip olmalı ve gerektiğinde konukları yönlendirebilmelidir. Konaklama işletmelerinde konukları karşılama ve uğurlama, bagajları taşıma, konukları odalarına yerleştirme, bu görevi yerine getirirken işletme ve işletmedeki hizmetlere ilişkin bilgi verme, postaları iletme, danışma işlemlerini ve konuk araçlarıyla ilgilenme hizmetlerini yerine getirme bellboy'un görevleridir. Bellboy olarak konuğumuzu karşıladıktan sonra resepsiyona kadar eşlik etmeliyiz. Konaklama işletmelerinde konukları karşılama ve uğurlama, bagajları taşıma, konukları odalara yerleştirme ve postaları iletme işlemlerini organize etme, danışma işlemlerini yerine getirme, astlarını sevk ve idare etme bilgi becerisine sahip, yabancı dil bilen kişi, bel kaptandır. Yetkin bir bel kaptan, konsiyerj bölümünde çalışan personeli iyi organize eder. Konuk eşyalarını geçici olarak korumak, konukların ulaşımına dair isteklerini çözmek ve otel girişinin, lobinin, bagaj odasının temizliği ve düzeninin sağlanmasından sorumlu olmak görevleri arasındadır.
Konuklar ve personel arasındaki iletişimin sağlandığı yer tabii ki santraldir. Santral görevlisi ise işletme içi ve dışı haberleşmeyi hızlı ve etkin bir şekilde idare etme, mesajları alma ve ilgili kişilere ulaştırılmasını sağlama, gerektiğinde anons yapma bilgi ve becerisine sahip kişidir.
Pınar, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Telefon, karşınızdakinin sizi gördüğü aynadır ve telefonda konuştuğunuz her konuk değerlidir. Özeni hak eder. Telefonları doğal bir ses tonuyla, işletmeyi ve kendimizi tanıtarak açmalıyız.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Konuğa nezaket kuralları çerçevesinde nasıl yardımcı olabilirim gibi ifadelerle ve ismiyle hitap etmeliyiz.
Ayşe Hanım, bekletiyorum. Hemen kontrol ediyorum.
Santral görevlisi olarak rahatsız edilmek istemeyen ya da odasında bulunmayan konuklarımıza bırakılan mesajları hatasız not almak için her an hazırlıklı olmalıyız. Mesajı alırken gereksiz tekrarlardan kaçınmalı, mesaj formuna kime gideceği, saati ve tarihi mutlaka not almalı ve en kısa sürede mesajı ilgili kişiye ulaştırmalıyız. Uyandırılmak isteyen konuklarımızı zamanında uyandırmak da görevlerimiz arasındadır.
Efendim, uyandırma servisi saat 7:30.
Ayrıca santralin temizliği ve düzeninden de sorumluyuz. Nitelikli bir işletme, konuk memnuniyeti sağlayan işletmedir. Ön büro elemanı ise konuklarla iletişime geçen ilk birim olması nedeniyle ayrıca önemlidir. İşte konuğumuz geldi. Sıcak bir tebessüm ve nazik bir şekilde karşıladığımız konuğu bekletmeden hemen ilgilenmeliyiz. Konuğun isteklerini dinlemeli, göz teması kurmalı, ismiyle hitap ederek özel olduğunu hissettirmeliyiz. Gereksiz samimiyetten kaçınmalı, oda seçiminde isteklerine dikkat etmeli ve oda numarasını yüksek sesle söylememeliyiz. Mahremiyetine saygı duyulan konuk, işletmeye güven duyar. Nazik, güler yüzlü, ikna kabiliyetine sahip ve iyi bir dinleyici olmalıyız. Ayrıca sorumluluk alan, ekiple uyumlu ve pratik olmak da işlerin aksamadan yürümesi için sahip olmamız gereken başlıca davranışlardır. İyi bir ön büro personeli ilk yardım bilgisine de sahip olmalıdır.
Konuğa aşırı ilgi göstermek, sebepsiz yere konuğa dokunmak, elleri cebinde olmak, başla cevap vermek, kalemle oynamak, ellerini kemerinin altında veya üstünde tutmak ve kollarını birbirine kavuşturmak gibi konuğu rahatsız edebilecek davranışlardan kaçınmalıyız. Ayrıca çözüm önerileri sunarak sakin olmalı, gerektiğinde özür dilemeli, olumsuz ve kesin ifadeler kullanmamalıyız. Konuğun hoş karşılamayacağı davranışlardan kaçınarak onun bize değil, bizim ona bağımlı olduğumuzu unutmamalıyız. Lobiyi kullanan konuklarımız aynı zamanda bizim izleyicilerimizdir. Duruş ve davranışlarımıza her dakika özen göstermeliyiz.
Özür diliyoruz efendim. İyi günler.
Ön büro, diğer departmanlarla sürekli iletişim ve bilgi alışverişinde bulunulan konuk istek ve ihtiyaçları doğrultusunda diğer departmanlardan yardım alarak onları da yönlendiren departmandır. İyi bir iletişim, ön büroyla diğer departmanların koordinasyonunun kesintisiz yürümesini sağlar. İyi bir ön büro elemanı, yardımcı bölümlerin hizmet saatlerini bilmelidir. Konukların yaşadığı herhangi bir sağlık sorununda derhal otel doktoruyla veya amirinin yönlendirmesi doğrultusunda en yakın sağlık kuruluşuyla iletişim kurmalıdır. Günlük raporlar, kredili faturalarla ilgili hesaplar, tüm yazışma ve dokümanları ile birlikte ön bürodan muhasebeye teslim edilmelidir. Kat hizmetleriyle olan iletişimimiz diğer bölümlere göre daha yoğundur. Konukların oda değişim işlemleri, erken giriş ve geç çıkış yapan odalar ve housekeeping raporu ile ilgili olarak kat hizmetleri ile devamlı iletişim içerisinde olunmalıdır. Oda arızası gibi olumsuzluklarda teknik servisle görüşmek, restorana günlük bilgi aktarımını sağlamak, animasyon faaliyetleri ve saatleri hakkında bilgilendirme yapmak, satın almayla eksik malzeme talebini gerçekleştirmek, satış pazarlamadan şirket anlaşmaları hakkında bilgilendirme almak ve bu bilgilendirmelerin mümkün mertebe yazılı olmasına dikkat etmek, yine ön büro ile diğer departmanlar arasındaki iletişimin sorunsuz ilerlemesi için ön büro elemanının yapması gereken görevlerdir. Konuklarımızın rahat etmesine özen göstermeliyiz. Konaklama işletmelerinde ağırlıklı olarak karşılaşılan oda tipleri ikiye ayrılır. 1. Yatak özelliklerine göre. Single room, double room, triple room, quad room, queen room, king room. Fiziki yapılarına göre connecting room, adjoining room, Suite Room, Apart Room, Handicapped Room'dur. Konuğumuz geldiğinde oda satışı konusunda detayları bilmeliyiz. Güler yüzle ve uygun ifadelerle odanın özellikleri hakkında konuğumuzu bilgilendirmeliyiz. Konuğun check-in işlemleri esnasında günlük rezervasyon listemize bakmalıyız. Oda blokeli ise blokajlı oda numarasını tespit etmeli, eğer değilse de konuğun isteğine uygun odayı kendisine sunmalıyız. Şehri ziyarete gelenlere manzaralı odalar, iş seyahati dolayısıyla gelenlere sessiz sakin odalar vererek konuk memnuniyetine olumlu katkı sağlayabiliriz. Unutmayalım, konuğun kayıt işlemlerinde konaklama belgesi, konuk ve işletme arasında bir sözleşmedir. Mutlaka her oda için doldurtulması gerekir. Adres, kimliğinden gereken kimlik bilgileri, oda ücreti, oda numarası, giriş tarihi, çıkış tarihi, ödeme şekliyle ilgili bilgiler doldurulmalı ve mutlaka konuğa imzalatılmalı ve sonrasında konuğa ait bilgiler sisteme eksiksiz girilmelidir. Kayıt işlemleri tamamlanan konuğun bagajlarını alıp odasına kadar çıkarmak, odayı kontrol etmek ve odasına yerleştikten sonra konuğa odanın teknik özellikleriyle ilgili bilgi vermek de yine bellboy olarak bizim görevimiz. İyi bir bellboy, odaya geçiş sürecine kadar konuğa işletmenin hizmetleriyle ilgili bilgiler vermelidir.
Bellboy.
Odaya giriş sırasında kapıya 3 defa vurmalı ve bellboy diyerek seslenmeliyiz. Kapıyı yarım açarak içerinin uygunluğunu kontrol etmeli, oda uygunsa konuğun önden girmesini beklemeli, İçeriye girdikten sonra da odanın özellikleriyle ilgili konuğu bilgilendirmeliyiz. Konuğumuzun herhangi bir isteği olup olmadığını öğrendikten sonra nazik bir şekilde iyi istirahatler dileyerek odayı terk etmeliyiz.
Resepsiyonda vardiya değişim esnasında kasayı devralmalıyız. Mesaj defterini okumalı, bir önceki vardiyadaki gelişmeleri sözlü olarak da iletmeli, günlük giriş yapmış ve yapacak rezervasyonları, konaklama belgelerini ve bilgilerini kontrol etmeliyiz. Ayrıca check-out listelerini düzenlemek, housekeeper raporunu denetlemek, oda blokajlarını ve günlük memorandumları inceleyerek vardiyayı teslim etmek ve teslim almak da görevlerimiz arasındadır. Ayrıca gece vardiyasında günlük raporların alınması, polis raporunun gönderilmesi, oda ve anahtar kontrollerinin yapılması, uyandırmaların sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi gibi görevlerimizi yaparak gün sonu işlemlerini sorunsuz bir şekilde tamamlamalıyız. Konuklarımızın check-out işlemlerini yaparken önce oda numarasını, ismini ve ödeme şeklini öğrenmeliyiz. Sonra hesabı kontrol ederek kibarca talep etmeli, oda anahtarını veya kartını istemeliyiz. Nakit ödemelerde yıpranmış veya yırtık para almamalı, gerekli gördüğümüz takdirde parayı ışıklı kontrol sisteminde mutlaka kontrol etmeliyiz. Dövizle yapılan ödemelerde ilk yapacağımız döviz küpürünün tedavülde olup olmadığını kontrol etmektir. Dövizi kontrol cihazlarından geçirerek almalıyız. Konuğun döviz bozdurma işleminde işletmenin varsa alacağı komisyonu söylemeli, döviz bozdurma belgesini mutlaka düzenlemeli ve bir nüshasını konuğa vermeliyiz. Kredi kartı ile yapılan ödemelerde ödenecek tutarı makineye girmeli, konuktan nazikçe şifresini girmesini istemeliyiz. Fatura bilgilerini alıp kontrol ettikten sonra hazırladığımız faturayı imzalamayı unutmamalıyız. Konuğumuzun tesisimizden memnun kalıp kalmadığını, varsa öneri ve isteklerini öğrenmek için anket formu doldurmasını isteyebiliriz. Konuğu sizi tekrar ağırlamak isteriz gibi nezaket sözcükleri kullanarak uğurlamalıyız.
İşletmeye gelen gruplar içinse öncesinde hazırlıklı olmamız gerekir. Bellboy ve doorman grup öncesi hazırlıklarını mutlaka yapmalıdır. Doorman aracın park edeceği yeri belirlemeli, bellboy resepsiyondan aldığı grup listesine göre stickerlarını hazırlamalıdır. Ayrıca lobide bagajların konulacağı yeri ayarlamalıdır. Bellboy grup geldiğinde bagajların araçtan indirilmesi ve daha önce tespit edilen yere konulmasını sağlar. Bagajların kontrol ve sayım işlemlerini yapar, gerekli notları alır. Bagajlara sticker yapıştırır. Oda numaralarına göre bagaj dağılımını yapar. Grup blokajında acente tarafından gönderilen son isim listesini dikkate almalıyız. Her grup üyesi için grup zarfı hazırlamalı, ilgili bölümleri bilgilendirmeliyiz. Gruptaki her konuğa aynı tip oda vermek konusunda hassas davranmalıyız. Grup işlemlerini kolaylık olması için varsa resepsiyon deski dışında ayrı bir bankoda yapabiliriz. Grupların check-in işlemlerinde ise grup liderinin listesiyle rezervasyon listesini karşılaştırmalı, varsa değişiklikleri yeniden düzenlemeliyiz. Her oda için mutlaka konaklama belgesi doldurtmalıyız. Konuklarımızın pasaport veya kimlik bilgilerini alıp sisteme girmeliyiz. Konuklar için ayrı ayrı hazırlanmış zarfların içine oda anahtarlarını veya kartlarını koyarak konuklarımıza ya da gruba dağıtması için rehbere vermeliyiz. Grup liderinden yemek saatleri, uyandırma, ayrılış saatleri ile ilgili bilgileri almalıyız. Grupların check-out işlemlerinde ise bir gün önceden uyandırma, bagaj alım saati ve çıkış saatlerini öğrenmeliyiz. Bellboylar uyandırmalardan sonra bagaj alım saatinde grubun bagajlarını ellerindeki listelere göre katlardan toplayarak lobide daha önce belirlenen noktaya getirirler. Bagaj sayımı yaparak eksik fazla gibi durumları kontrol ederler. Check-out işlemleri sırasında oda anahtarlarını teslim almalıyız. Grup çıkışı ile ilgili son kontrolleri yapıp, ekstrası olan konukların hesaplarını kapatmaları için gerekirse grup liderinden yardım almalıyız. Grup lideri veya rehberden grupla ilgili alınması gereken voucher'ımızı alıp, konuklarımızı güler yüzlü ve saygılı bir ifadeyle uğurlamalıyız.
Grup otobüsü ana kapıya geldiğinde bellboylar sağlıklı ve doğru bir şekilde bagajların yerleştirilmesini sağlayarak konukları güler yüzlü bir şekilde uğurlarlar. Yeni konuklar kazanmak işletme için zor ve maliyetli bir süreçtir. Memnun ayrılan her konuk, tesisin konuk, gelir ve kar artışında en önemli unsurdur. Konuğun gelişinden ayrılışına kadar geçen süreçte konukla ilgilenmek, ona yardımcı olmak ön büronun ana görevlerinden biridir. İyi bir ön büro elemanı bu yönde de işletmeye katma değer sağlar. Unutmayın, işletmeden memnun olan konuklarla ağızdan ağza reklam artar. Herkesin kalitenizi konuşması ve sizi özelliklerinizle anlatması şüphesiz ki reklamların da en etkilisidir. Nitelikli bir hizmet göründüğünden fazlasıdır. Daha fazla güven olarak size geri döner. İşiniz, imajınızdır.